7 numaralı soruda bize bir hedef sayı ve bir sayı dizisi veriliyor. Sayı dizisi içindeki iki sayıyı toplayınca hedef sayıya ulaşıyoruz. Soruda bizden cevap olarak bu iki sayının indekslerini yeni bir sayı dizisi içinde dönmemiz isteniyor. Bize verilen dizideki sayılar sıralanmış olabilir. Aynı sayı birden fazla geçebilir. Biz sayı dizisinin içindeki sayıları tek bir sefer kullanabiliyoruz. Bu sorunun diğer versiyonlarında bize bir hedef sayı vermektense toplamları sıfır olan sayıları bulun denilebilir. Verilen sayı dizisi sıralanmış olabilir veya sıralanmamış olabilir. Sayı dizisinin içinde tek bir cevap olabilir veya birden fazla cevap varsa hepsini dönmemiz istenebilir. Hedef sayıya ulaşamıyorsak hedef sayıya en yakın toplamı bulmamız istenebilir. Veya sayı dizisi bize bir array şeklinde değil de binary search tree şeklinde de verilebilir. Biz hem sıralanmış hem sıralanmamış sayı dizileri verildiğinde toplamları hedef sayı olan tek bir cevabı arıyoruz. İlk önce sayı dizisi içindeki bütün ikilileri kendi aralarında toplayarak bir cevap arayışında bulunabiliriz. Başlangıçta iki tane pointer oluştururuz ve her bir sayı için ikinci bir pointer o sayıdan sonraki indeksten başlayıp sayı dizisinin sonuna kadar gider. Ve sürekli iki pointer'ın gösterdiği sayıları toplayarak ilerleriz. Eğer herhangi bir noktada ikisinin toplamı hedef sayıyı veriyorsa orada cevabı dönüp fonksiyonu bitirebiliriz. Bu çözümde iç içe iki tane for loop yazacağımız için zaman karmaşıklığımız O n kare olacak. Hafıza karmaşıklığı sabit olacak. Şimdi bu çözümü nasıl kodlayabileceğimize bakalım. Web yazılımcıların gizli sevdası PHP ile devam ediyoruz. Bir dosyada örneklerimiz var. Diğer dosyada onları içeri aktarıyoruz ve en sonda metodu çağırıp sonuçları yazdıracağız. Tek bir metodumuz var. Soruyla aynı ismi taşıyor ve iki parametre alıyor. Sayı dizisi ve hedef sayı. İçeride iki tane pointer için iki tane for loop yazacağız. Birinci for loop'umuz, birinci pointer'ımız sıfırdan başlayacak ve sayı dizisinin sonuna kadar gidecek. İçeride ikinci bir döngü yazacağız ve ikinci bir pointer oluşturacağız. Bu pointer önceki pointer'ın bir ilerisinden başlayacak her seferinde ve o da sayı dizisinin sonuna kadar gidecek.
Bu döngünün içinde her seferinde iki pointer'ın olduğu yerdeki sayıların toplamlarına bakacağız. Eğer birinci pointer'ın gösterdiği sayı ile ikinci pointer'ın gösterdiği sayının toplamı bize verilen hedef sayıya eşitse cevap olarak onu dönebiliriz. Yeni bir sayı dizisi oluşturuyoruz ve içeri indeksleri yazıyoruz. İndekslerin sırası önemli değil ve bu soruda bize tek bir cevap olduğu söylendiği için ilk cevabı gördüğümüz yerde metodu bitirip sonucu dönebiliriz. Örnekleri çalıştırırsak görürüz ki 3, 5, 8 sayı dizisi verildiğinde hedef sayı 11 ise cevap olarak 0 ve 2 indekslerini alıyoruz. Şimdi ikinci bir çözüme bakalım. Bu çözümde sayı dizisinin sıralanmış olması gerekiyor. Eğer soruda bize sayı dizisi sıralanmamış halde verildiyse sıralama işlemini önce kendimiz yapabiliriz. Sıralama işlemi yapıldıktan sonra yine iki tane pointer oluşturuyoruz. Birini başa birini sona koyuyoruz. Ve iki pointer'ın gösterdiği sayıyı topluyoruz. Eğer hedef sayıdan büyükse bu örnekteki gibi 1 ile 10'u toplayınca 11 yapıyor. 8'den büyük olduğu için sağdaki pointer'ı bir sola kaydırıyoruz. Eğer ikisinin toplamı hedef sayıdan küçükse soldaki pointer'ı bir sağa kaydırıyoruz. Bu şekilde iki pointer birbirine kavuşana kadar arada bir yerde cevabı yakalayabiliriz. Bu çözümde eğer sayı dizisi sıralanmamış verildiyse sorting işlemini biz yapacağımız için zaman karmaşıklığımız en hızlı n log n olabilir. Ama eğer sayı dizisi sıralanmış halde ise bizim iki pointer'ımız ortada buluşana kadar sayı dizisini en fazla bir kere gezmesi gerektiği için zaman karmaşıklığımız O(n) olacak. Yine aynı şekilde tek bir metodumuz var ve iki parametre alıyor. Bize verilen sayı dizisini koruyabilmemiz için öncelikle yeni bir array oluşturalım. Ve sıralama işlemi için bunu kullanalım. Sıralanmış sayılar sorted isimli sayı dizisinde tutulacak. PHP'de iki tane bir array'i kopyalamak için farklı bir işlem yapmamıza gerek yok. Direkt bu şekilde kopyalayabiliyoruz. Kopyaladıktan sonra ikinci sayı dizisini sıralayalım. Şimdi elimizde iki tane sayı dizisi var. Biri sıralanmış halde. İki tane pointer'ımızı oluşturuyoruz. Biri 0. indeksten başlıyor. Diğeri sayı dizisinin son indeksinde olacak başlangıçta.
Sonra bu iki pointer birbirini yakalamadığı müddetçe ikisinin gösterdiği yerdeki sayıları toplayacağız. Sol taraftaki sayı ile sağ taraftaki sayıyı topladık. Eğer bu toplam hedef sayıya eşitse cevabı burada bulduk demektir. Ama eğer toplam hedef sayıdan küçükse tek yapmamız gereken işlem soldaki pointer'ı bir sağa kaydırmak. Bütün diğer durumlar için, yani toplam hedef sayıdan büyükse yapmamız gereken işlem de sağdaki pointer'ı bir aşağıya çekmek. Şurada cevabı bulduğumuz için döngüyü bitirebiliriz. Ama hemen öncesinde cevabı bir yere kaydetmemiz lazım. Burada sayıları bulduk ama bu sayıların indeksleri sıralanmış sayı dizisindeki indeksler. Dolayısıyla doğru cevaplar değil. Öncelikle buradaki sayıları bir yere kaydedelim. Sıralanmış sayı dizisinde sol pointer'ın olduğu sayı ve sağ pointer'ın gösterdiği sayı. Şimdi bu sayıları kullanarak bu asıl sayı dizisindeki indekslerini bulacağız. İlk indeks için bize verilen orijinal sayı dizisinde yapmamız gereken işlem cevaplardaki ilk sayıyı aramak. Sonra kontrol etmemiz gereken bir şey var. O da cevaplardaki ilk sayı ile ikinci sayı birbirine eşit mi? Eğer bu sayılar birbirine eşitse ikinci sayının indeksini bulurken o sayının sayı dizisinde ilk geçtiği yeri değil de ikinci geçtiği yeri bulmamız lazım. O yüzden ikinci indeksi şu şekilde bulabiliriz. Sayı dizisini veriyoruz. İkinci sayıyı veriyoruz. Ve eğer bunlar aynıysa ikinci indeksi, farklıysa ilk geçtiği yeri buluyoruz. İki indeksi de bulduktan sonra ikisini bir sayı dizisi içine koyarak Cevabı dönebiliriz. Bu şekilde kodumuz tamam. Çalıştırdığımızda yine doğru sonuçları alıyoruz. Son olarak sıralanmamış sayı dizileri için en hızlı çözüme bakalım. Bu çözümde tek bir pointer kullanıyoruz ve sayıları tek tek geziyoruz. Ekstra bir veri yapısı olarak bir hash map oluşturuyoruz ve bu hash map içine gezdiğimiz sayıları ve indekslerini kaydediyoruz. 10 sayısı 0. indekste, 1 sayısı 1. indekste vesaire. Ve her gezdiğimiz sayıda o sayıyı hedef sayıya tamamlayan sayı önceden görülmüş mü? Hashmap'in içinde var mı diye bakıyoruz. Bu örnekte 3 sayısına geldiğimizde 8 eksi 3 5. Hashmap'in içine bakıyoruz. 5 sayısını daha önceden görmüş müyüz diye. Görmüşüz. O zaman onun indeksini ve 3'ün indeksini bir cevap içinde dönüyoruz. Bu çözümde tek bir pointer'la sayı dizisini tek bir kere gezdiğimiz için zaman karmaşıklığımız ON'e düşüyor. Ekstradan hashmap kullandığımız için hafıza karmaşıklığımız ON oluyor. Çözümümüze boş bir hashmap oluşturarak başlıyoruz. PHP'de array'ler zaten hashmap olarak çalıştığı için bu şekilde başlatabiliriz. Ve bu hashmap içine gördüğümüz sayıları ve onların indekslerini key value ikilisi olarak kaydedeceğiz. Şimdi bize verilen sayı dizisindeki bütün sayıları indeksleriyle beraber şu şekilde okuyoruz. Her seferinde yapmamız gereken işlem şu. Önce aradaki farkı hesaplıyoruz. Hedef sayıdan sıradaki sayıyı çıkardık. Aradaki farkı bulduk. Şimdi hashmap'in içine bakacağız. Bu sayıyı önceden görmüş müyüz? Eğer hashmap'in içinde bizim sayımızı hedef sayıya tamamlayan sayı varsa o zaman cevabı dönebiliriz. Cevap olarak sadece yeni bir sayı dizisi oluşturuyoruz. Şu andaki indeksi dönüyoruz ve hashmap'imizin içinden diğer sayının indeksini ekliyoruz. Eğer hashmap içinde aradığımız sayı yoksa Hashmap içine ikinci bir, ikinci değil, sıradaki sayıyı ekliyoruz. Sayıyı ekledik. Key olarak, anahtar olarak karşılığında da onun indeksini kaydetmemiz lazım. Kodumuz bu kadar. Eğer çalıştırırsak yine aynı şekilde cevapları alıyoruz. İndekslerin sırası bu sefer farklı ama onları zaten şurada değiştirebiliriz. Çok da önemli değil. Soruda öyle bir şey istenmiyor.